Mercimek çorbası yapıyoruz. 1 adet orta boy soğan küp küp doğruyoruz. 1 adet orta boy patates. Patateslerimizi de küp küp doğruyoruz. 1 adet orta boy havucumuz var. Havuçlarımızı da orta büyüklükte doğruyoruz. Önceden ıslattığımız 2 su bardağı mercimeğimiz. Tüm malzemelerimiz hazır. Tenceremizi ocağa aldık. Bir kaşık tereyağı atıyoruz. Tereyağımız erimeye başladı. Yarım fincan zeytinyağı. Önce soğanlarımızı ilave ediyoruz. Biraz kavuruyoruz. Soğanlarımızı 1-2 dakika kavurduktan sonra patates ve havuçlarımızı atıyoruz. Onları da beraberinde kavuruyoruz. Malzemelerimiz kavrulduktan sonra önceden ıslattığımız mercimeğimizi de ekliyoruz tenceremize, karıştırıyoruz. Yaklaşık 10-15 saniye karıştırdıktan sonra 7 su bardağı normal su, 2 su bardağı et suyu ekliyoruz. Ben et suyuyla yaptım. Siz et suyu da tercih edebilirsiniz. Tavuk suyuyla da yapabilirsiniz. Yani toplamda 9 bardak su ekledik. Bu aşamada tuzunu ekliyoruz. Yaklaşık 1 yemek kaşığı. Yaklaşık yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Çok değil. Bir dolu çay kaşığı zerdeçal. Ve karıştırıyoruz. Suyunu soğuk eklediğimiz için ocağımızı yüksek ateşte kaynayana kadar açıyoruz. Kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra en kısık ateşe orta göze alabilirsiniz. Mercimekler ve içindeki malzemelerimiz tamamen ölene kadar, yumuşayana kadar pişmesini bekleyeceğiz. Evet, çorbamız kaynamaya başladı. Şimdi orta göze en kısık ateşe alıyoruz. Kapağını kapatıp pişmesini bekliyoruz. Ara ara kontrol edelim, İçindeki malzemeler pişmiş mi diye, suyunu fazla çekmemesi için. Evet, çorbamız kısık ateşte yaklaşık 12 dakika falan pişti. Patatesin kıvamı, havucun kıvamı gayet iyi.
Görüyorsunuz. Çorbamızın rengi. Evet, altını kapattık. Biraz soğuduktan sonra blenderdan geçip tam çorba kıvamına getireceğiz. Evet, çorbamız hazır. Altın sarısı kıvamı gayet güzel. Evet, üzerine tereyağı ve biber yakarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.